Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Rum suresinin 41. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas liyuziqahum ba'dallezî amilu leallehum yerci'un. Zaharal fesadu fil berr. Yeryüzünde bozulmalar, fesat, fitne, fucur, ürünlerde, tahıllarda bozulmalar, adalette, nizamda, hukukta bozulmalar oldu. Fil bahar, aynı şekilde denizde de oldu. Bima kesebet eydinnas. İnsanların elleriyle kesbettiklerinden, kazandıklarından, elleriyle işlediklerinden, insanların amellerinden, yanlış amellerinden, yanlış davranışlarından, yanlış tutumlarından, yanlış konumlarından, yanlış algılamalarından, yanlış algılatmalarından dolayı yeryüzünde, denizlerde fitne, fesat, fucur, bozulmalar, her türlü üründe, tahılda, nizamda bozulmalar meydana geldi. İnsanların kendi elleriyle işledikleri kötü ameller yüzünden, isyankarlıkları yüzünden, küfürleri, nankörlükleri, şükürsüzlükleri yüzünden, Allah'ın dinine uymamaları, Allah'ın kitabına uymamaları yüzünden her yerde, yerde, havada, karada, denizde fitne, fesat, fucur, bozulmalar, nizamsızlık, hukuksuzluk ve ahlaki olmayan tutum, davranış ve olaylar ortaya çıktı. لِيُذ۪يقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. Bunun sonucu olarak, bu bozulmaların sonucu olarak Allah Azze ve Celle insanların yaptığı bazı işlerin karşılığı olarak, hepsinin değil, hepsinin karşılığını vermiyor, hepsinin karşılığı ahirette olacak. İşledikleri bazı hataların kısmi karşılıkları olarak, cezaları olarak onlara bu yaptıklarının acısını tattıracaktır. Bu nerede olacak? Bu kısmi tattırma, kısmi azap, kısmi cezalandırma dünyada söz konusudur. Bunu Allah başka ayetlerde de bize haber vermektedir. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki dönerler. Kısmi bir uyarı, kısmi bir azap, kısmi bir cezalandırma, yapmış oldukları amellerin bir takımının karşılığı olarak yapmış oldukları günahların, hataların, haksızlıkların, adaletsizliklerin, hukuksuzlukların, nizamsızlıkların, dinden uzak, haktan, hukuktan uzak, İslam'dan uzak kararların, uygulama alanlarının cezası olarak onlara kısmi bir acı, kısmi bir azap dünyada tattıracağız ki tattıkları bu azap onlara ibret olsun, ders olsun da dönsünler, hatalarından dönsünler. Yani maksat hata eden insanı dünyadayken hemen helak etmek değil. Maksat ona bir uyarı, ilahi bir uyarı göndermek suretiyle kendisine gelmesini temin etmek, sağlamak. Bu ibretlik olayların, kısmi cezalandırmaların, kısmi azapların, dünyada vuku bulan bu azapların onları uyarmasını temin etmek, bu azapları tattıktan sonra günahlarımızdan dolayı, hatalarımızdan dolayı, yaptıklarımızdan dolayı bunlar oluyor deyip yapmış oldukları o hatalardan dönmelerini temin etmek için onlara kısmi bir azap veririz dünyadayken.
وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ. Biz andolsun ki dünyada onlara azabın küçüğünü, azını, bir kısmını, başlangıcını, habercisini, bir çeşidini tattırırız ki dûnel azâbil ekber. Bu tattırmış olduğumuz azap ahiretteki büyük azaptan hariçtir. Dûnel azâbil ekber, o büyük azap cehennemde. Büyük azaptan önce dünyada küçük bir azap veririz ki dönsünler. Yine bu لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, umulur ki bu küçük azapla ibret alırlar, bu küçük azaptan bir ders çıkartırlar da biz böyle yapmayalım, bu işin sonu iyi değil, böyle yaparsak sonumuz gazap, azap, helak, dünyada bile rahat yok, dünyada bile bunun hesabı bize sorulacak, ahirette ise daha büyük bir şekilde sorulacak. Öyleyse Allah'a asi olmayalım seçeneğini gündeme getirsinler. Öyle sınırsız bir şekilde yaşam, özgürlük içerisinde yapılan her türlü fitne, fesat, fucur, adaletsizlik, nizamsızlık hususu insana eğer dünyada rahat huzur verecek ise insanlar bu yanlışlardan vazgeçmezler. Ancak bu işlerden dolayı biraz rahatları kaçarsa, biraz huzurları kaçarsa bu işlerden dönmeyi akıllarına getirebilirler. Ancak öyle oluyor ki bu işler dünyada başımıza geldiğinde bile bunun Allah'ın emriyle alakası olmadığını düşünen bir millet haline gelebildik. Bunun Allah ile bir alakası yok. Bütün olaylar coğrafi koşullardan veya yerin bir takım jeolojik koşullarından kaynaklanan bir takım olması gereken doğal olması gereken doğal işlerdir. Bunun Allah'ın gönderişiyle, göndermesiyle, azabıyla, helakıyla veya Allah'ın ibret alın diye göndermiş olduğu herhangi bir durum olmakla uzaktan yakından bir alakası yok diyen, olayları bu şekilde algılayan bir millet haline gelebiliyoruz. Bu tehlikeli bir yöneliş, tehlikeli bir geliş.
Bunların hepsinin Allah'ın emriyle olduğunu bilmek lazım. İnanmak lazım. İnanmasak ne olur, bilmesek ne olur? İnanmasak, bilmezsek Allah bu durumun hesabını bizden sorar. Neden sorar? Çünkü der ki kulum seni yoktan var ettim, rızıklandırdım, seni nimetlendirdim, arada da cezalandırdım. Sen bunların benden olduğunu hiç bilmedin. Bana hiç şükretmedin. Benim bu olayların arkasındaki fail olduğumu sen idrak etmedin. Olayları bir takım doğal saydığın sebeplere bağladın. Sanki ben yokmuşum gibi hareket ettin. Şimdi bana Rabbim diyorsun, ben de senin burada merhametli Rabbin değilim. Bana Rabbim diyorsun ya burada, ben bunu dünyada isterdim. Bana burada itaat edeceğini söylüyorsun ya, ben bunu dünyada isterdim. Her şeyin faili Allah'tır diyorsun ya, dünyada bunu demeni isterdim. Allah'ın her şeyden haberdar olduğunu, Allah'ın her şeye kadir olduğunu, Allah'ın nimetlendirdiğini, zaman zaman cezalandırma yönüne gideceğini bilmen gerekirdi. Bunları dünyada tam olarak idrak etmedin, ahirette idrak ediyorsun. Ancak zaman geçmiş durumda, imtihanını yanlış verdin, yanlış bir hayat sergiledin. Burada artık senin cezan cehennem azabı olacaktır derse, o zaman iş işten geçmiş olur, son pişmanlık fayda vermez. قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلُ. Yani olaylara rastlantı, doğal olaylar olarak bakan ey insanlar, siru fil ard, yeryüzünde gezip dolaşın. Fanzuru, sonra bakın, keyfe kâne âkıbetu'llezîne min kabl. Daha önce sizden önce yaşayanların akıbetleri, sonları nasıl olmuş bir bakın. İnsanlar tarihi turistik diye isimlendirdikleri şehir kalıntıları üzerinde gezip tozuyorlar. Kalıntılara bakıyorlar. Burada efendim bir medeniyet yaşamış. İşte bu hastanesiymiş, bu ibadethanesiymiş, bu efendim hamamıymış, bu sarayıymış, bu konağıymış, bu evleriymiş, şu şuymuş, bu buymuş. Bakalım yıkıntılara nasıl yapmışlar, taşları nasıl örmüşler, o şartlarda bu sütunları nasıl koymuşlar. Şöyle bir bakalım, inceleyelim efendim, görelim, tanıyalım, tarihi bilelim diye insanlar gezi düzenliyor.
Bir insan da demiyor ki bu şehirler niye yıkıldı ya? Ne büyük şehirler varmış, tiyatroları varmış. Ne büyük hanları, kervanları, sarayları varmış. Nasıl olmuş da bu şehir üzerinde şu anda hiçbir şey yaşamıyor? Duvarlarında kertenkeleler geziyor. Ne sokağı kalmış, ne caddesi kalmış, ne hanı kalmış, ne hamamı kalmış. Hepsi yıkılmış. Ne olmuş da bu hale gelmiş diyen insan yok. Sadece yani herhalde bir şey olmuştur, yıkılmıştır falan, deprem olmuştur, yıkılmıştır. İnsanlar da buradan gitmişlerdir düşüncesini taşıyorlar. Allah öyle deyin demiyor. Siru fil ard, yeryüzünde gezip dolaşın. Fanzuru keyfe kâne âkibetu'llezîne min kabl. Daha önce sizden önce dünyaya gelen insanların, azgınlık yapan insanların acı akıbetlerinin ne olduğunu onlardan kalan, geriye kalan eserlerden, yıkıntılardan anlayın ve bundan ibret çıkartın diyor. Kâne ekseruhum müşrikîn. Bu helak olan şehirlerin, bu kalıntılarını gezmiş olduğunuz şehirlerin halklarının çoğu müşrik idi. Kâne ekseruhum müşrikîn. Onların çoğu müşrik idi. Yani Allah'a ortak koşuyorlardı. Peki koşmayanlar da var mıymış? Varmış. Çoğu müşrikmiş. Azı muvahhid. Onlar da helak olmuşlar mı? Olmuşlar. Niye helak oldu onlar? Niye Allah onları ayırmadı? Çünkü ehli tevhid olan insanlar tebliğ, davet, irşat, beyan, düzeltme, ıslah gibi çalışmaları bırakıp bir tarafa çekilirlerse onlar da helak olmayı hak ederler. Oturmak yok, gevşemek yok, çalışmak var, anlatmak var. Bana ne, bana ne söylersem kızarlar, niye söyleyeyim ki? Herkesin huzurunu bozmaya gerek yok. Herkes dilediği gibi inansın, dilediği gibi yaşasın, dilediği gibi hareket etsin. Beni ilgilendirmez. Ben benden sorumluyum. Herkes kendinden sorumlu. Mantığıyla hareket edip de yanlışı doğrultma yönüne gitmezse bir mümin, bir Müslüman günahkardır. Helak olmayı hak ediyor demektir. Günahkardır. O yüzden ölene kadar her mümin, her Müslüman Dini olduğu gibi, tevhidi olduğu gibi Kur'an'a ve sünnete bağlı kalmak şartıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rehber edinerek onun sahih sünneti üzerinden bu dini yaşamakla, yaşatmakla, bu dini anlatmakla, bu dini bu şekilde insanlara tanıtmakla, davetle, irşatla sorumludur, mükelleftir. Bunu yapmayan her Müslüman mesuldür. Beni sokmayan yılan bin yaşasın bana ne diyen bir insanın helak olacağını, dünyada bile helak olacağını, ahirette bu durumundan dolayı azaba düşeceğini Kur'an'da Allah'ın ifade ettiğini ifade etmek, anlatmak istiyoruz. Ayetlerden yola çıkarak bunları söylüyoruz. Bu ayetler Kur'an'da var. Tamam var. Okuyacağız ki anlayacağız. Anladığımızı hayatımıza tatbik edeceğiz. Bu ayetler orada sadece işte bir mezarlık başında okunsun, mezar başında okunsun diye değil, insanlar yanlışlarını düzeltsinler diye gelmiştir bu ayetler. Cenaze olacak ki Kur'an'ı hatırlayalım. Bir evde özellikle şu zamanda ölüm varsa, cenaze varsa orada bir Kur'an-ı Kerim merasimi muhakkak birkaç gün düzenleniyor. Bunun haricinde cenaze yoksa Kur'an'ı okuyan da yok, okutan da yok, anlayan da yok, anlatan da yok. Ya Kur'an'ı anlayalım, toplanalım da bir kendimize gelelim ya, hatalarımızı düzeltelim, bize falan hocamız gelsin Kur'an'ı anlatsın diye bir düşünce yok. Sadece okuyalım. Efendim, vefat eden kişinin ruhuna ithaf edelim. O da kurtulsun, bu günahları varsa kurtulsun düşüncesiyle işlevsellik kazanan bir kitap anlayışı oldu maalesef. Ama bu böyle değil. Kur'an her daim okumamız gerekiyor. Her daim ondan ibret almamız gerekiyor. Her daim ayetlerinden ders çıkarmamız gerekiyor. Her daim bu ayetlerin gereğini hem şahsen hem de toplum olarak yerine getirmemiz gerekiyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada vakit daraldığı için bırakıyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.